Allah, al yumruğu basıyordum Allah.
Silah bulamadım şaka gibi. Aşağı indim. Ne oldu?
Altıma sıçtım adam.
Öldün galiba. Öldün mü?
Yok yok yok.
Furkan gel. Furkan gir. Al kit al.
Var var.
Bas. Buradan çıkmamız lazım. Koşacağım sağa.
Dur ben
Fightlama fightlama. Batu adam vardı. Bir daha var.
İkisi de iki attı, bir daha var.
Nerede o da? Çok iyi.
Bitti bu grup. Aşağısı gelir, dikkat edin.
Aa, buradan aşağı iniliyor.
dışarıda mı ses lan? Ha.
M4 var burada. Bak gelmiş.
Biri sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Kit lazım.
Dışarıda var. Dışarıdan sıkıyor. Dışarıda. Dışarıda adam.
Kit lazım.
Furkan kitim var.
Bir can.
Bekle, cam basıyorum, atacağım.
Bende.
Al. Furkan al. Attım.
Geliyorum.
Adam dışarıdaydı. Hala dışarıda.
Koşuyorlar.
Biri düştü. Biri dışarıda ya. Önümde.
Dışarıdaki benim.
Hayır değil, adam var dışarıda.
Yok yok sen değil.
Senin önündekini düşürdüm ben.
Burada. Beni koruyun. Vuracağım bunu, çıkartmayacağım.
Arkadaşını kaldırıyor herhalde. Enerji içeceği basıyorum.
Dışarıda. Yattı. Bak sarı marka.
Helal. Da yattı.
Farklı grup. Hayatta olan var hala.
Abi daha var mı ya? Kaç kişi var daha?
Can basıyorum.
Tamam, benim dediğim oydu dışarıdaki.
Öldü. Bu grup bitti.
Direkt tamam. Başka yok mu ya?
Sağda sağda.
Daha var mı?
Sağda ayak sesi mi duydum? Bir şey duydum ama.
Arkamızda araba. Buradan geçebilir.
Burada.
ATV.
Şunun arkasında durdu.
Şu bak şurada konteyner
Bir.
Bütün adamı vurmuş 3 kişi ya. Yolumuz var ya.
Kal geldi bana ya birden.
Şurada adam. Motora bindi.
Aşağı düştüler. <laughs>
Geri zekalı. Sıkın sıkın.
Adamlara.
Arka.
Oha amına koyayım ya.
Aa, kaldırsa.
Bunları salın, bunları makro gibi sıkanlardan.
Ben pushladım yanlışlıkla. Bırak gitsin, sağdan kar sıkıyor.
Rush'ta gelebilir bak.
Geliyor size. Biri düştü. Diğeri de düştü. Öldü ikisi de.
Ah.
Kar sıkıyordu yalnız. Bak sıkıyor bana.
Şu tepeden bir yerden sıkıyor.
Dur koruyacağım.
Görüyor musunuz mu?
Öylesine sıkıyorum. Korumak için.
Bak. Başka yerden yiyorum.
Yiyorum ben de yiyorum. Öbür taraftan.
Nerede?
Götümüzden yiyoruz.
Şu eve girelim, şu eve girelim gel.
Duvar kaldı da. Görüyoruz her yeri gel.
Araba araba.
Bekleyin.
Birileri daha şu. Abi kaçırdık gene, buraya girdi.
Kaçırdık.
Nereye girdi? Ama o evde mi?
Evet bir kişi.
Vurdunuz mu hiç?
Evet de can.
İki kişi.
Nereden girdi?
Aynı yer. Aradan. Binaların aradan.
Burada adam iki kişi. Düştü biri.
Çok iyi.
Batu nereye bakıyorsun lan? Bu tarafa bak.
Ya arkamıza baktım ya.
Düştü buradan biri. Kaldırıyor.
Buradan pikliyor. Sarı mark.
Gördüm.
Şu an kaldırıyor büyük ihtimalle.
Bunları çıkartmayız. Alanda değiller ya.
Biz de alandayız.
Götüm yani. Aha smoke.
Gidiyor. Yere iki it var burada ya. Bir burada. Smoke'un üstünde bir tanesi. İki it yedi.
Arabanın arkasında bak.
Oo.
Nereye düştü?
Nereden öldü?
Ha. Arkadan.
Çok sabit duruyorsunuz abi.
Arka burası. Abi arka sıkıyor bak. Turuncu marka. Herhalde.
Aa.
Aslında. Bunlar çıktı o adamlar ya.
Bizim piçler kaçtı mı ya?
Kaçtı. Biz nereye gireceğiz?
Bu arkamızdaki nerede ya?
Lan gel. Şu kayaya geldim.
O sanki böyle
Kayaya geldim. Bura alanda aynen sağdan sıkıyor. Ama nerede? Aa şurada şurada. Mark'ta. Hit yedi. Alanda kaldı. Şurada. Düştü.
benim marka bakın.
Bir de burada.
Aha şurada.
Şuradaki evde.
Biri daha düştü.
Biri şu evde.
Çaldılar ki.
Biri üstte.
Evet tek
Evin
Aynen öyle.
kaldı o.
üstünde.
Alan geldi.
Lan şu keşke, iyi ki biz değiliz ya şu yaşananlar amına koyayım.
Tamam. Bunlara başkaları da sıkıyor bu arada.
Şurası var.
Neyse.
Araba patlattılar burada. Bak bu evde.
Kalmış ya. Aa şurada adam. İki. Eve girdi. Şu eve girdi.
Nerede? Turuncu marka göremiyorum. Heh, gördüm.
Eyvah alana bak. Direkt karşıya koşalım. Bak bunlar bize şey yapıyor.
Ha, tepede.
Ohoho! O
Sağ üstten sıkan var. Şuradan sıkan var.
Ağaçtan görmez seni git.
Ağaçtan biri öldü de Batu'yu görüyor gibi.
ben sizi korumak için sıktım çocuğa.
Batu koşu yoluna atıyorum smoke.
Beni hedef seçti.
Koşu yoluna attım smoke.
Direkt. Aa düştüm. Smoke bana Furkan. Arkaya düştüm.
Çocuk salmıyor beni ya.
Ya ağaçtan görmez seni. Birkaç yere yiyeceksin ama.
Ağaçtan gör.
Koşacağım.
Az siktir bomb.
Girebileceğiz mi alana?
Ha.
40 saniye. Bombayı kim atıyor?
Ben attım, ben attım. Ben de.
Adamlara doğru gireceğiz vallahi. Yapacak bir şey
Daha da çıkmamız gerekiyor. Sarı markıma doğru ilerlememiz lazım.
yok.
Tarım hakkında iki tane lavuk var.
Farklı da adam var. Aman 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 kayada.
Bak bak.
Kayada mı?
Atıyor amına.
Beni de düşürdü. Bir can adam bu arada.
Arkamda.
Smoke'um yok.
Sıvı var mı ya? Yok. Basıyorum.
Bas bas. Hadi üstünde var bir tane. Geçerken gördüm.
Burada mı? Sağım var.
Sağımda var Batu. Cam basıyorum.
Of. Anons.
Şurada yattı bir tane. Ama nak. Abi kalkan lazımdı şu an var ya.
10 kişi kaldı, dayanın. Hadi kız, hadi kız. Bir taş çıkamadı.
Abi onlara mı attı alanı?
Sol tepe. Aşkım o tepede çok var ve MG de var.
Önümü alıyorum.
Sağa oynamamız lazım.
Drop düşüyor lan.
Arkamız gelecek ama çok hızlı girmemiz lazım.
Bu smoke'lardaki adamları vurmamız lazım.
Benim yatırdığım biri. Aa sağında sağında sağında. Doğa sağında. Alo sağ. Şşt.
Arka geldi. Dağın arkasına geçti. Direkt
Hacı karşında iki kişi var. Yani solun.
aşkım.
Hacı bak solundaki taşta var bir tane. 310 yönü taşın arkasında. Nice Doğa, nice.
Ben öldürmedim ki.
Tamam, Batu vurmuş ama. Ha.
Nerede?
Sen önünde ateş ettin ya. Ha o yattı yani.
Ben...
Doğan'ın yok mu? Tamam.
Şu arkamızdakini vursak win burası.
Ne? Helal.
Bir daha var büyük ihtimalle.
Evet tam ölmedi. Nakıt.
Abi bandaj atmam lazım. Kili geldi, kili geldi.
Tam sağdayım ben öldüm.
Başka yerdeymiş arkadaşı.
Tam geliyor, sağ puşluyor.
Pozisyonum çok iyi benim.
Kaldı lan, bir kişi kaldı. Oh.
Bir kişi mi kaldı? Sağda o, sağda dağın arkasında.
Burada, burada sarı markım.
Tamam bekle.
Sağa doğru geçiyor. Alana girmeye çalışacaktı o.
Doğa.
Bak çıktı yolda.
Tamam dur. Bak, kaskımı yeniledim.
Of. Neydi?